Sıcaklık milyarlarca dereceye ulaşabilirken neden eksi iki yüz yetmiş üç derecenin altına düşemez? Sıcaklığın binlerce, milyonlarca hatta ve hatta trilyonlarca dereceye çıkması mümkün. Ancak iş soğumaya geldiğinde eksi iki yüz yetmiş üç derecenin altını göremiyoruz. Videoya başlamadan önce bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkürler. Hazırsanız videomuza başlayabiliriz. İyi seyirler. Bir nesnenin sıcaklığı aslında moleküllerin hareketinden kaynaklanır. Yani moleküller ne kadar hızlıysa sıcaklık da o kadar fazla olur. Eksi iki yüz yetmiş üç derece ise bu moleküllerin daha fazla hareket edemediği, adeta donup kaldığı sıcaklığa denk gelir. Zaten durmuş olan bu molekülü daha fazla yavaşlatmanın bir mantığı olamayacağı için sıcaklık da eksi iki yüz yetmiş üç derecenin altına düşemez. Bir sayının bize yakın olması her zaman ona ulaşabileceğimiz anlamına gelmez. sıfır derece olan bir nesneyi iki yüz yetmiş üç dereceye çıkarmakla eksi iki yüz yetmiş üç dereceye düşürmek aynı şey değildir. Hatta esasında insanlık henüz eksi iki yüz yetmiş üç derece sıcaklığa ulaşamamıştır. İnsanlığın ulaşabildiği düşük sıcaklık rekoru mutlak sıfırın sadece bir kesir üzeri olmuştur. Tam olarak ifade etmek gerekirse elde edilen sıcaklık sıfır tam binde altı Kelvin'dir. Laboratuvarda şimdiye kadar yaratılan en yüksek sıcaklık beş trilyon Kelvin'dir. Büyük hadron çarpıştırıcısında yapılan bir deneyde büyük patlamadan birkaç dakika sonrasında bebek evrenin sıcaklığı olarak öngörülen değere ulaşılmıştır. Bu sıcaklığın santigrat karşılığı ise dört trilyon dokuz yüz doksan dokuz milyar dokuz yüz doksan dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin yedi yüz yirmi altı nokta seksen beş santigrat derecedir. Konu sıcaklık olunca işler kontrolden çıkabiliyor. Bilim insanları günümüzde mutlak sıfır gibi sıcaklığın sınırını tanımlayacak bir mutlak sınır henüz keşfedemediler. Mesela bu değer laboratuvarda elde edilen beş trilyon Kelvin'den on bin kat daha da sıcak olabilir. Bu noktada bize yardımcı olabilecek tek sınır Planck ölçeği olabilir. Bu ölçü birimi fiziksel sabitler üzerine kurulur ve parçacık hızlandırıcıda elde edilenden yüz milyar kat yüksek sıcaklıklara çıkabileceğini bizlere gösterir. Ancak çoğu bilim insanına göre sıcaklığın bu kadar yüksek değerlere çıkması pek mümkün değildir. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.